Ne? Ne ses? Lastiklerden geliyor. Lastikler ısındı ya. Ses yapıyor. Lastikler hamur gibi oluyor yani. O lastik patladı herhalde. Dur, bak bakayım şeye.
Lastik patladı.
Dur. Ne bakıyorsun amına koyayım? Ben ama orada fark ettim. Orada şey yaptı.
Allah Allah, niye patladı ki?
Çivi miydi? Şimdi bak şey yapacağız, dur. Şuraya alacağız şunu.
Alacak mı?
Sen bir dakika şey yap. Durdur, trafiği durdur. Trafiği durdur. Şu elinde dur yap. İttir. İttir, ittir, ittir. O sesten bir şey vardı. Allah Allah.
Ben son bir 10 kilometreyi duydum ses, duyuyordum ses. Şu an burada çok fazlalaştı yani.
Evet, demek ki inik gitti. Bir de şeyde hafiften yattık ya tam o Şener Akın'ın orada.
He.
Orada böyle bir ben zannettim rüzgardan oldu zaten.
Ben de öyle oldu zannettim. Allah'tan motor gelirken 150 ile falan gelirken olmadı yani.
Ha, 150 ile giderken vallahi. Ama işte niye öyle oldu böyle ben